Sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin güzel programında uğurlu gelir umarım.
İyi ki geldin.
Ee, hedef kitlen çok tatlı. Umarım onlar da e, dinlerler.
Evet. Kaç sene hazırlandın Git için?
Git için bir sene. Geçen sene e, Gel bölümü. iki bölümden oluşuyor bu albüm.
Evet. Gel vardı, şimdi git.
Gel vardı. Şimdi zaten ikisi birleşince Gel Git oldu. Ya birazcık da konsept o.
Evet.
Hayatımızda hepimizin olduğu gibi inişler, çıkışlar, zor anlar, keyifli anlar, mücadele etmek, her şeye rağmen devam etmeye çalışmak, tüm olumsuzluklara rağmen e, hedeflediğimiz ya da o görmek istediğimiz hayale ulaşmak için bir içimizden gelen bir enerji var ya, ona ihtiyacımız var.
Evet.
E, dolayısıyla şey, keyif alarak yaptığım bir şey. E, elimden geldiği kadar özenmeye çalışıyorum. E, bilmiyorum. E, şimdi sıra dediğim gibi artık dinleyicilere de geçerse, onlar da hissederlerse işte bundan mutluluk duyuyorum ve e, bir de şey, yani gelip geçiciyiz burada. Yani onun farkındayım. Son dönemlerde özellikle birazcık daha o konuyla ilgili daha böyle bir aydınlandım gibi hissediyorum. Çünkü E çünkü şeyi görüyorum, yani hayat ilerliyor ve ne kadar şey yapabilirsem, ne kadar çok şey bırakabilirsem e, kâr gibi geliyor.
Neden böyle düşündün?
Çünkü evde birçok şarkım, birçok çalışmam var ve e, onları paylaşma ihtiyacı hissediyorum. Yani kimse bana zorla bir albüm yap, e, senden bir şey bekliyoruz demiyor. Ben bu içimden gelenleri paylaşmayı arzuluyorum ve bundan da mutluluk duyuyorum. Dolayısıyla seyirciye iş düşüyor dedin ya, birazcık da o yüzden onlardan da bir şey bekliyorum artık. Yani hem sosyal mecralardaki takipçilerimden, hem eşimden, dostumdan, arkadaş çevremden. Yani onların bir hayırlı olsun demesi ya da bir dinleyicimin çok beğenerek güzel sözleri beni de motive ediyor.
Tabii.
Boşuna çırpınmadığımı, boşuna uğraşmadığım hissini veriyor. Çünkü biliyorsun bu durumlarda en çok o insan hayal kırıklığına uğratıyor.
Tabii.
Yani uzun yıllar uğraşıyorsun, işte çocukluğundan beri eğitimiyle, e, mücadelenle bir şey yapıyorsun ve ortaya koyduğunda beğenilmezse bir, bir hayal kırıklığı yaşatıyor insana. Ama gene bir sonraki için e, belki daha iyi hazırlanma ihtiyacı hissediyorsun. Dolayısıyla seyirciye, dinleyiciye çok iş geliyor. O yüzden paylaşırlarsa hislerini ya da işte eskiden bir C D alma, plak alma ya da kaset alma gibi bir formatımız vardı.
Evet.
Şimdi artık e, ona da gerek yok.
Aynen.
Yani ellerindeki telefonda bir tuşa basıyorlar ve yaptığımız şarkıyı ya da yaptığımız esere ulaşabiliyorlar. Olay da bu kadar basite indirgenmişken işte beklentimde e, böyle bir şey yaptım. Bir zahmet edip bakar ve dinlerlerse mutlu oluruz.
Şimdi tabii müthiş bir içeriği var. Gelin ve Git'in.
Hı hı.
Ondan bahsedeceğiz ama yayından önce konuştukça nasılsın, iyi misin? Şey duygusunu burada söylemek lazım gerçekten, söylediklerine istinaden bunu da eklemek istedim. Evet, hayat inişlerle, çıkışlarla, virajlarla, yokuşlarla ama e, beni hep motive eden şey içimde, biraz önce sana yayına başlamadan önce söylediğim şey.
Hı hı. Hı hı.
Sen yüzünü güneşe doğru dönmüş ve güneşe doğru yürümeye her koşulda devam edersen yolun nasıl olduğunun pek bir önemi olmuyor. Ve bence sen de yapı olarak öylesin.
Evet. Hı hı.
Hep yüzün güneşe bakıyor ve güneşe doğru yürüyorsun. Dolayısıyla o iniş, çıkış, virajlar, Yokuş olur, yokuş aşağı olur, ayağına taş değer, üstüne taş düşer. Olabilir yani hepsi olabilir.
Evet oluyor. Belki de keyfi o çünkü yani hayat dediğimiz mücadele.
Evet.
O yokuşu çıkınca, o tepeye çıkınca mut, gelen mutluluk galiba hep- hepimizi şey yapıyor.
Evet.
Yani o anı
Yani ben hep diyorum, evet yani geceleri kuzey yıldızı, gündüz de güneş ışığı. Yüzünü oraya verdiğin sürece ne yaşadığının hiçbir önemi yok sanki.
nefis. Evet. Aynen öyle. Bir de dediğin gibi ben sevdiğim bir şeyi yapmaya karar verdim. Ne mutlu ki. Ee, dolayısıyla çalışıyor ya da iş yapıyor hissinde hiç olamıyorum.
Evet.
Yani sevdiğin bir şeyi yaptığın zaman hani şey gibi gelmiyor bana. İşe gidiyorum hissi yaşamıyorum. Ya da konsere giderken e, sonuçta benim mesleğim oldu.
Bence de.
Bu işi yapıyorum. Aslında tasarım eğitimi aldım. Tasarımcılık yapabilirdim ama müzik öyle bir girdi ki e, içime, ruhuma, damarlarıma.
Damarından.
Dolayısıyla ondan vazgeçemedim. Dolayısıyla da şey e, bazen düşünmüyor değilim. Ya hala niye uğraşıyorum hani çünkü bazı şeyler gerçekten zor oluyor.
Zor.
E, ama dediğim gibi o aşk varsa bir şekilde e, onsuz yapamıyorsun. Dolayısıyla çalışmak gibi gelmiyor bana. Hatta şimdi bunu bitirdim. Normalde rahatlayıp, çünkü hakikaten kafayı çok takıyorum detaylarına. Rahatlayıp şey yapma, rahata geçmem lazım. Yani şimdi bundan sonra ne yapsam acabalar başladı. O, o da diyorum ki hala e, bir umut var demek ki daha gideceğiz bu yolda gibi düşünüyorum.
Evet zaten beğen-, beğenilse de beğenilmese de hep bir adım var ilerisi.
<chuckles> Evet.
Şimdi beğenilince daha iyisi ya da ona yakını yapmak.
Tabii o motive ediyor insanı o beğeni ve daha güzelini yapmalıyım hissi de veriyor.
Tabii. Tabii.
Ee, beğeni almayınca da biraz demoralize oluyorsun, vaz mı geçsem diyorsun ama dediğin gibi o içindeki aşk hiçbir zaman o şeyi e, hayata geçirmene izin vermiyor, sevmek diyeyim.
Kesinlikle.